otuz yaşın üstündekiler, gözyaşlarınıza hakim olun. Size şimdi gençlik yıllarınızı anlatıyorum. seksenler doksanlar. Hadi bakalım. O zamanlar ne bir filtre vardı ne de bir story atma telaşı. Bir kızla göz göze gelmek bile günün en büyük heyecanıydı. Çünkü beğen butonu yoktu, sadece yürekler vardı. Mahalle aralarında yankılanan top sesleri, evin camından sarkan annelerin yemeğe gel diye bağırması vardı. Ne zaman mutlu olduğumuzu anlamazdık o zamanlar. Çünkü mutluluk sıradan bir gündü zaten. Kızlar mandallarla saçlarını bukle yapıyordu. Erkekler gözlük takınca büyüdüklerini zannediyordu. Birine mektup yazmak cesaret istiyordu. Üç satır da bir ömrü anlatırdık. Şimdi okuduğumuzda hala gözümüz dolar o satırlarda. Ne bir kahve zinciri vardı ne de pahalı telefonlar. Ama bir yere oturunca insanlar birbirinin gözüne bakardı. Şimdi sadece ekranlara bakıyoruz. Yokluk çoktu belki ama yoklukta bile paylaşmak vardı.